Merhaba, ben halk sağlığıyla ilgili bir araştırma yapıyorum. Size birkaç soru sorabilir miyim acaba?
Elbette, buyurun.
Sizce gündemde olan bir konu, kepekli ekmek damak tadına uygun mu?
Evet.
Evet, e, kepekli ekmek daha uzun raf ömrü olduğu için israfı azaltır mı?
E, bence insanların tutarlılığına bağlı diye düşünebil düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Evet, şimdi bir okul kantindeyiz. Merhaba, ben halk sağlığıyla ilgili bir araştırma yapıyorum. Size birkaç soru sorabilir miyiz?
Evet, buyurun.
Sizce gündemde olan bir konu, kepekli ekmek damak tadına uygun mu?
Vallahi şu ana kadar hiç denemedik. Kepekli ekmeği yani yediğimiz zaman ol- oluyordu ama tadı güzel ama hiç deneyip yani okulumuzda, kantinimizde hiç kullanmadık şu ana kadar.
Heh. Burası bir okul kantininde hiç tost yaptınız mı kepekli ekmekten?
Hayır, hiç yapmadık.
Peki yapılsa nasıl olur?
Vallahi eğer herkesin hoşuna giderse, tada damağa uygun gelirse devam ederiz, alır kullanabiliriz ama o da herkesin seçini. Yani
Kepekli ekmek daha uzun raf ömrü olduğu için israfı azaltır mı?
evet, azaltır.
Teşekkür Merhaba, ben halk sağlığıyla ilgili bir araştırma yapıyorum. İzin verirseniz size son günlerde popüler konusu olan ekmek ve israf hakkında soru sormak isterim.
Buyurun.
Kepekli ekmek damak tadınıza uygun mu? Evinizde ne tip ekmek kullanıyorsunuz, tüketiyorsunuz?
Ee, kepek ekmeği evet beğeniyoruz. Tabii biz kendi köy ekmeğimizi yapıyoruz. Kepek ekmeğidir bu da bir çeşit. Ve kurutarak tüketiyoruz.
Kepek... Kepekli ekmeğin daha uzun raf ömrüne sahip olduğu için israfı önler mi?
Tabii ki önler. E, çünkü kepek ekmeği kuruttuğun zaman e, tükettiğin kadar ıslatırsın ve tüketirsin. Tüketmediğin rafta uzun süre kalacağı için israfı yüzde yüz önler.
Teşekkür ederim. Merhaba değerli... Merhaba, ben halk sağlığıyla ilgili bir araştırma yapıyorum. İzin verirseniz size son günlerde popüler konusu olan ekmek ve israf hakkında soru sormak isterim. Kepekli ekmek damak tadınıza uygun mu? Evinizde ne tip ekmek kullanıyorsunuz?
Uygundur. Daha sağlıklı malım.
Evet, bence uygundur. Sağlığımız açısından kepekli ekmek bence kullanılmalıdır.
Ee, kepekli ekmek bizim e, bizim aileye göre yanlış. Somon ekmeği daha uygun bizim için.
Bence kepekli ekmek kullanılsa daha iyi olur. Hani daha hani daha çok dayanıyor, dayanıklı.
Kepekli ekmek daha uzun raf ömrüne sahip olduğu için israfı önler mi?
Evet. Evet önler.
Hayır. Bence önlemez, iki gün sonra atılır.
Bence önler.
Bizim orada tüketilmiyor, söyledim zaten.
Hocam
Hayır.
Bence fark etmez. Normal ekmeği tüketmeyen insanlar kepekli ekmeği de atarlar yani. Bence israfa fazla bir etkisi olmaz ama sağlığımız açısından önemlidir yani. Bence kullanılması gerek.
Merhaba.